Merhaba dostlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün yani bu sefer size anlatacağım şey şu olacak. Hani soran arkadaşlar oldu, bekleyen arkadaşlar vardı. Abi bakır kablo, abi Ofc kablo, hoparlör kablosu, güç kablosu derken bazı kablolar stoklarımıza girdi. Onlar hakkında bilgi vermek istedim. İhtiyacı olanlar için, bekleyenler için arkadaşlar 4GA hem Ofc bakır kablolar stoklarımıza girdi. Ulan bayağı da ağırlar maşallah, ağırlıklarını unutmuşuz, bayağıdır almıyorduk bunlardan. Hani isteyenler için amfi güç kabloları, şase kabloları, 4G, Ofc bakır yani oksite alınmış kablolar stoklarımıza girdi. Onun dışında 18GA Ofc bakır kablolar, bunlar da stoklarımıza girdi arkadaşlar, hoparlör kablosu olarak kullanacaklar için. Onun dışında yine Ofc yani oksite alınmış bakır kablolar 16GA olarak stoklarımıza girdi. 16GA'lar böyle mavi siyah renkteler. 18GA'lar yeşil siyah. 4GA'lar da yeşil renkteler. Ofc bakır kablolar. Bunlar stoklarımıza girdi arkadaşlar. Hani ihtiyacı olanlar için, daha önce soranlar için, almak isteyenler için bilgi paylaşımı olsun. Onun dışında zaten devamlı Forex'in 4, 6, 8, 12, 16, 18 GA Premium sarı kabloları zaten hali hazırda stoklarımızda var. Onun dışında uygun kablo isteyenler için Audiomax'ın 4, 6, 8, 16, 12, 16, 18 GA kabloları da stoklarımızda var. Hani bunların da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Almak isteyenler profilimde numaram var. WhatsApp üzerinden bana ulaşıp bilgi alabilirler arkadaşlar. Fiyat bilgisi daha önce de söylediğim gibi videolarda vermiyorum. Hani video izleme zamanıyla fiyatta farklılıklar olabiliyor diye. İhtiyacı olanlar WhatsApp üzerinden yazarlarsa yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.